Merhaba bilgi dostları, elimizdeki sizin sağladığınız kaynakları yine masaya yatırdığımız yeni bir sohbetimize hoş geldiniz. Bugün rotamızda Kasım 2025 var ve özellikle yay burçları merceğimiz altında, vallahi veriler oldukça iddialı, onu söyleyeyim. Bu ay yaylar için adeta bir şans ve genişleme ayı olarak tanımlanıyor. Kulağa bayağı iyi geliyor, değil mi?
Evet, oldukça çarpıcı bir başlık gerçekten.
Aynen. İşte bizim amacımız da bu. İddialar ne demek, tam olarak ne anlama geliyor? Bunu bir çözmek. Fırsatları, riskleri hepsini sizin için ayrıştıracağız. Ama hemen konuya dalmadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma. Bu tür derinlemesine analizler, sohbetler hoşunuza gidiyorsa ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz, bu sohbeti beğeniyoruz ve tabii ki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşıyorsunuz. Bir de astrolojiye daha kişisel, daha derinlemesine bakmak isteyenler için size özel doğum haritası ve burç analizleri sunduğum katıl üyelik seviyelerimiz var. Ona da bir göz atın derim, linkler açıklamada. Peki hazır mıyız? Başlayalım o zaman. Yay burçları için bu şans ve genişleme ayı tam olarak ne vaat ediyor? Elimdeki verilere bakınca yayların o meşhur iyimserliği var ya, işte o bu ay tavan yapıyor diyorlar. Etrafa resmen pozitif enerji saçıyorlarmış. Yeni ufuklar, seyahatler, öğrenme isteği bayağı hareketli yani. Sanki evren hadi yay sahne senin diyor gibi.
Çok doğru bir özet. Yay burcunun yönetici gezegeni Jüpiter'dir biliyorsunuz. Astrolojide de Jüpiter zaten doğal olarak büyüme, şans, ufukları genişletmek gibi temalarla çok yakından ilişkili. Dolayısıyla bu ayın enerjisi, yayların doğasında zaten var olan o keşfetme, büyüme arzusunu çok güçlü bir şekilde destekliyor diyebiliriz. Veriler özellikle şunlara işaret ediyor. Yüksek öğrenim mesela, yurt dışı bağlantıları, hukuksal konular, yayıncılık. Yani Jüpiter doğasındaki alanlarda belirgin fırsatlar olabilir.
Anladım.
Akademik bir çalışma olabilir, uluslararası bir proje olabilir, hatta uzun zamandır beklenen o seyahat. İşte bunlar için gerçekten verimli bir zaman dilimi gibi görünüyor.
Yani o sürekli bir ara yaparım denilen yurt dışı gezisi ya da hep ertelenen o yüksek lisans başvurusu için tam sırası olabilir mi yani? Fırsatlar bu kadar net mi?
Potansiyel yüksek görünüyor, evet. Bu durum, yayların kendilerini ifade etmeleri, sınırlarını belki biraz zorlamaları için bir davet gibi aslında. Fakat burada bir ama var. Jüpiter'in bu genişletici etkisi sadece fırsatları büyütmez, bazen abartıyı da büyütebilir.
Ha, İşte o önemli.
Aynen. Yani evet, konfor alanının dışına çıkmak harika ama bu genişleme arzusunun kontrolsüz, plansız bir maceraya dönüşmemesi de gerek. Şöyle düşünün, rüzgarı arkanıza almak güzel ama yelkenlinin dümenini de sağlam tutmak lazım. Nereye gittiğinizi bilmek önemli.
Anladım, anladım. Sadece heyecana kapılmamak lazım diyorsunuz. Peki, kariyer, o alanda da bayağı parlak bir tablo çiziliyor sanki notlara bakınca. Prestij getirecek teklifler, işlerin uluslararası arenaya taşınması, belki beklenen terfi. Bunlar yaylar için büyük motivasyon kaynağı olsa gerek, değil mi?
Kesinlikle o istersen olur mesajı kariyer alanında bu ay oldukça güçlü hissedilebilir. Yayların doğal iyimserliği, proaktif yaklaşımları hedeflerine ulaşmalarında önemli bir itici güç olabilir tabii ki. Ama tam da burada işte o meşhur yay iyimserliğinin bir tuzağa dönüşme potansiyeli devreye giriyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, fırsatlar çok cazip görünebilir ama her teklifin altını iyice okumak, detayları incelemek, gerçekçi olup olmadığını tartmak çok kritik. Az önceki yelkenli benzetmesi burada da geçerli aslında. Rüzgar harika esiyor olabilir ama dümen kontrolü sizde olmalı. Özellikle uluslararası işler veya büyük ölçekli projeler söz konusuysa, her şeyin göründüğü kadar parlak olmayabileceğini akılda tutmak, işin fizibilitesine yani yapılabilirliğine dikkat etmek gerek. Aşırı güven, önemli detayların gözden kaçmasına yol açabilir.
Çok mantıklı. Aşırı iyimserlik tuzağına düşmemek lazım kariyerde bile. Peki ya aşk, kalp işleri nasıl gidiyor yaylar için bu ay? Veriler diyor ki yaylar bu dönem öyle yüzeysel takılmalardan ziyade daha derin, ruhsal, entelektüel bir bağ arayışındaymış.
Evet.
Derin sohbetler, ortak vizyonlar, yani romantik komedilerden çok içinde felsefi diyaloglar geçen filmler gibi mi olacak aşk hayatları? Biraz öyle mi yorumlamak lazım?
Güzel benzetme, evet. Arayış daha çok zihinsel ve ruhsal bir uyum yönünde. Anlamlı ilişkiler kurma veya mevcut ilişkileri derinleştirme isteği ön planda diyebiliriz. Mesela ilişkisi olan yaylar için bu dönem partnerleriyle birlikte yeni şeyler öğrenmek, belki bir kursa yazılmak, farklı kültürleri keşfetmek için seyahat etmek gibi aradaki bağı güçlendirebilir.
Aa, ne güzel.
Yalnız olan yaylar içinse ilginç bir potansiyel var. Veriler aşkın tam da bu genişleme temalarıyla bağlantılı yerlerde karşılarına çıkabileceğini söylüyor. Yani nerede? Belki bir seyahatte, bir eğitim ortamında ya da yabancı kültürlerle ilgili bir etkinlikte. Aşk bile adeta bir öğrenme ve kişisel büyüme macerasına dönüşebilir bu dönemde.
Vay canına.
Yani ilişki sadece duygusal bir liman değil, aynı zamanda birlikte büyünülen, keşfedilen bir alan olarak deneyimlenebilir.
Temkinli olmamız gereken bir alana geçelim mi?
Finansal konular. Orada durumlar nasıl? Alarm zilleri mi çalıyor biraz?
Alarm zilleri demek belki biraz abartı olur ama dikkatli olmak gerektiği kesin. Jüpiter'in o genişletici, büyütücü enerjisi finansal kararlara da yansıyabilir tabii. Bu bir yandan hani beklenmedik kazanç fırsatları getirebilir, yatırımlar için cesaret verebilir. Bu olumlu tarafı.
Evet.
Ancak diğer yandan aynı enerji kontrolsüz harcamalara yol açabilir. Özellikle de bu bahsettiğimiz genişleme temasıyla ilgili alanlarda, yani seyahat, eğitim, yeni başlangıçlar gibi aşırı iyimser ve belki de gereğinden fazla riskli adımlar atılmasına neden olabilir.
Yani Jüpiter desteği var diye gaza gelip kredi kartı limitlerini zorlamamak lazım. O nasılsa şanslıyım bir şekilde öderim kafasından uzak durmak gerekiyor. Doğru mu anlıyorum?
Mutlaka bir dengeye ihtiyaç duyuyor. Nasılsa şanslıyım düşüncesi yerine durup şunu sormak lazım. Bu fırsat gerçekçi mi? Geri dönüşü ne olacak? Riskleri neler? Gelen fırsatları mutlaka bir mantık süzgecinden geçirmek, belki güvendiğiniz birine danışmak. Yani iyimserliği ayakları yere basan bir gerçekçilikle dengelemek şart.
Anladım.
Evet, finansal büyüme potansiyeli var ama bu potansiyeli akıllıca, bilinçli yönetmek gerekiyor. Her parlayan fikir altına girilecek bir yatırım olmayabilir sonuçta.
Çok net oldu bu. Yani heyecana kapılmadan önce bir durup düşünmek şart. Notlarımda bir tarih özellikle dikkatimi çekti benim. 24 Kasım civarı. Kaynaklar bu dönemde büyük bir aydınlanma, bir aha anı yaşanabileceğini vurguluyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor olabilir? Bir sır perdesi mi aralanıyor, nedir olay?
Sır perdesi belki biraz dramatik bir ifade olur ama evet, bu tarih civarındaki enerjiler önemli bir içgörüye, bir farkındalık anına işaret ediyor diyebiliriz. Bu kişinin kariyer yolculuğuyla ilgili olabilir mesela. Hangi yöne gitmek istediğini, gerçek potansiyelini veya izlemesi gereken stratejiyi aniden çok net bir şekilde görebilir. Ya da tamamen kişisel bir düzlemde olabilir bu. Hayatındaki belki tekrarlayan bir deseni fark eder, bir motivasyonunu anlar ya da kendini sabote ettiği bir alanı keşfeder. Kaynaklar, bu anın sadece böyle gökten inen bir ilham olmadığını, aynı zamanda kişinin o ana kadar gösterdiği çabaların, yaptığı keşiflerin, niyetlerinin bir sonucu olarak ortaya çıkabilecek bir tür netleşme olduğunu da ima ediyor aslında.
Yani çabanın karşılığı gibi bir an mı?
Aynen öyle. Bu aha anı aslında o genişleme çabasının, o arayışın bir meyvesi olabilir. Tam da bu tür kişisel farkındalık anları ve astrolojik potansiyeller üzerine düşünürken bir hatırlatma yapmak isterim tekrar.
Eğer bu analizler ilginizi çekiyorsa ve kendi yolculuğunuzda daha detaylı kişisel bir rehberlik arıyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca size özel potansiyelleri, zamanlamaları daha derinlemesine anlamak için hazırladığım detaylı doğum haritası ve kişisel burç analizi hizmetlerimize de katıl butonundan kolayca ulaşabilirsiniz. Kendi haritanızın sırlarını çözmek bayağı ilginç olabilir, tavsiye ederim.
Güzel hatırlatma, teşekkürler. O zaman tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım mı? Kasım 2025 yay burçları için özetle ne ifade ediyor? Benim anladığım şu, iyimserlik rüzgarlarının kuvvetli estiği, öğrenme ve büyüme fırsatlarının bol olduğu, yeni başlangıçlara çok açık bir ay ama o yelkenlinin dümenini sıkı tutmak şartıyla, değil mi?
Kesinlikle. Çok güzel özetlediniz. Anahtar kelimelerimiz fırsat, genişleme, öğrenme, iyimserlik ama belki de en önemlisi bilinçli hareket. Kaynakların altını çizdiği en temel mesaj belki de şu. Bu dönemdeki en büyük servet sadece yakalanan somut fırsatlar değil, aynı zamanda kazanılan bilgi, edinilen deneyim ve hayata karşı geliştirilen o pozitif ama aynı zamanda gerçekçi bakış açısı.
Hı hı.
Bu ikisini birleştirmek, yani hem bilgiyi ve içgörüleri kullanmak, hem de iyimserliği sağduyuyla dengelemek, Kasım 2025'i en verimli şekilde geçirmenin anahtarı olacaktır. İşin özü, evrenin sunduğu rüzgarı bilinçli bir navigasyonla hedeflere doğru kullanmak. Bu analizin sonunda size şunu sormak istiyorum aslında. Tüm bu konuştuklarımız ışığında bu Kasım ayındaki genişleme enerjisi sizin hayatınızda en çok hangi alanı dönüştürme veya büyütme potansiyeli taşıyor olabilir? Belki de uzun zamandır ertelediğiniz o adımı atma zamanıdır artık. Bence üzerinde düşünmeye değer bir soru bu.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir soru bıraktınız bize. Umarız bu detaylı sohbetimiz önümüzdeki Kasım ayına dair size değerli bir bakış açısı, bir perspektif sunmuştur sevgili yaylar. Ve tabii ki hayatında bir yay olan ya da yayları merak eden herkes. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Son olarak vedalaşmadan önce kanalımıza hala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Bu sohbeti faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve aklınıza takılanları, kendi deneyimlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki daha kişiselleştirilmiş astrolojik rehberlik, doğum haritası yorumları ve size özel içerikler için katıl butonuna tıklayarak üyelik seçeneklerimize bir göz atabilirsiniz. Bir sonraki derinlemesine analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.